Bugün Titan savaşları yapacağız. Evet, onun için bir dünyaya giriyorum. Gir bakayım dünyaya. Geldik. Şimdi ilk önce skibidi tuvaletleri koyacağım. Şöyle bakalım. Baya, baya güzel, baya güzel tuvaletler var. Yani benim isteğim bu oldu. G-Man iki sıfır. Başka ne olabilir? Hmm. Dur şu an kameramanlara gireyim. Abo. Bu ne biçim Speakerman'da yeşil. Aha. Ana. Saldır. Bu adam bana bir şey atıyor. Ben ne atıyorum? Roket atamıyor mu? Ha, atabiliyorum. Sadece roket mi atabiliyorum? Üf. Bir tane daha. Üf. Bir tane daha. Üf. Bir tane daha. Üf. Bir tane daha. Adam ayağa kaldırmıyor. Bir tane daha. Bir tane daha. Şöyle. Bir tane daha. Adam öldü. Hatta bak adam küllendi. O kadar yaşın attı adama. Ama nasıl yok edeceğim? Ben bunu nasıl yok edeceğimi biliyorum. Ben bu oyunu eskiden oynadım. Şimdi tekrar bir şey koyalım o zaman. Bunun Minecraft halinin, bunun bir dahaki videomda Minecraft olacak. Ben yani Minecraft gibi tuvalet. Aa, aklıma çok güzel bir fikir geldi. Bu Minecraft'ta bilim adamıyla Türk T V menü karşı yapsam ne olur lan Minecraft? Eğer bunu yapmamı istiyorsanız sadece like atın ve abone olun. Bu kadar. Şimdi bunu koyduk. Parazit yok mu ya hiç? Aa, varmış. Al sana parazit. Ay, şuna bak cibiliyetsiz. Bunlar birisi parazitliyor mu? Parazitlemiyor. Dur lan şunun canı kaç merak ettim.
Parazitin canı kaçmış? beş yüz. Size gözüküyor mu bilmiyorum canları ama. Tüm parazitin canları beş yüz. Senin bin canı var bunun. Tamam. Ay. Bilmiyorum size görünüyor mu? Size bir bakın etrafa. Belki size de görünüyordur. Tamam, parazit var. Tamam, bir de T V var mı? Olmaz mı? Hem de üç sıfır. Bir dakika, etrafa dönemiyorum. Lan dönemiyorum. Aa, bir tek kılıcım mor değil. Bak televizyonları var. Aha, hançeri var. Bir de bunun canı kaçmış. Bir dakika. Oha. on bin iki yüz canı var. Helal olsun. on bin iki yüz ne? Tamam, T V'mi tek bırakmayalım. Yanına birkaç şey koyalım. Yanına küçük şeyler koyalım o zaman. Mesela nasıl desem, Plunger yok mu? Aa, var. Al sana plunger. Ana ben bu plunger'a ne yapacağımı biliyorum. Plunger'ın birazcık boyu uzasın. Çok mu uzadı lan? Evet, çok uzadı. T V'ne geçti. Birazcık indirelim. Oh, indir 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 indir. Tam bu yeterli. Öyle bakalım. Plunger yanına da içerik gerçekten. Bu da niye bu kadar küçük lan? Adı bir de Plunger'ın canı kaç ona bakmak istiyorum. Plunger'ın canı dört bin canı var Plunger'ın. Tamam, güzelmiş. Şu bilim adamı, arkadaki bilim adamıdır. Bunları, evet, bunun da bunların beş yüz canı var. Parazitlerle aynı. Bunlar parazitlerle eşit ölür. O zaman savaşı başlatıyorum. üç, iki, bir. Dur. Aa, ben uçabiliyorum. Hop. Savaşı tam ortası. Acaba bir şey kontrol etsem. Yaşasın savaş. Neyse ben karışmayacağım. Herkes konuşuyoruz. Oldu. Lan T V'mi aşağıya düşmüş. O sıkıştı mı lan? İyi tamam, ben sana yardım edeyim. Bak şimdi yardım edeceğim sana. Ya ben sana yardım ederim ya. Yardım etmeden kendisi çıktı. Onu, bunu, onu alacaktım. Abo ne oluyor burada? Aa bak. Parazitlerle aynı canı var ya. Aa. Savaş bitti. Herkes olduğu yerde duruyor. Şimdi hepimiz kaybol.
Al sana, al sana, al sana, al sana. Plunger güle güle. Sen de güle güle. O zaman bu sefer şöyle bir şey mi yaptım acaba? Tüm titanları yaparım. Neyse. Arkadaşlar titan kameram var da o da reklamlı, reklam izleyemiyorum şu anda. Ya reklam izleyip da alabilirim bir tane kameramı. Speakerman'ı aldım. Bu bir. Tamam. T V'yi ben kontrol edeceğim. Bu iki. Şuraya geçtim. Speakerman'le G Speakerman'le G-Man iki sıfır kapışsın. G-Man iki sıfırla G-Man dört sıfırla G-Man dört sıfır. G-Man iki sıfırla Speakerman, T V Man'de G-Man dört sıfırla. G-Man dört sıfır daha da güçlü. üç, iki, bir başla. Ya bunlar uçabiliyor, ben niye uçamıyorum? Normalde T V Man uçabiliyor da ben kontrol ettiğim için uçmuyor. Al sana. Lazer. Ay Speakerman çık, Speakerman çık. Aa vurdum bir tane. Hop havada vurdum. Speakerman roket at. Engelle onu. Üf. Aferin sana Speakerman. Yolunu kestim onun. Heh, işte böyle cayır cayır yanarsın. Yaktım. Atan şimdi T V dört sıfır şu tarafta. Koş koş koş. Orada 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 uçtu uçtu. Koş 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 koş. Üstüne atlayacağım. Hua. Hua çekmeyeceğim onu altında. Aa, al sana. Al sana. Evet biz kazandık. Lan bomba attım, kaç. Güle güle T V'me. Vallahi ben yapmadım. Elim kaydı. Üç tane bombam var. G U. Sadece insan uçabiliyor. Bu sefer üf, bak bu iyi. Bu iyi. Bu iyi. Hmm. Testere tuvalet. Dur bir dakika, roket roket tuvalet var mı? Aga be reklamlı. Yok galiba roket tuvalet. Bu da bir tane daha var, o da reklamlı ya. Yok galiba. Aha varmış. Hatta Speaker Woman'ı öldürdü. Meşte tuvalet. Meşte tuvalet. Allah be.
İşte o zaman bunların arkasından acaba Minecraft'ta mı gitti? Neyse boşver. Bir dahaki videomda. Yarınki videomda. Hmm, şimdi bunların patronu G-Man dört sıfır. Şimdi dom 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 yes yes. Dom yes yes. W W D D D. Up. Ya ben bir tane speedrun yener la bunları. Hatta alayım bak. Ben bunları bir tane speedrun yenerim. Çünkü diğerleri özellik. Speakerman gel oğlum. Adam öldüreceğiz. E bundan ikisi uçacak, bu uçamıyor. Değmedi ki. Şu kolay. Bak bu kolay. Geliyor bak G-Man. Şu da geliyor ya, ne yapayım? Lan ölsene, ölmez misin kardeşim? Evet. Dört roket öldü. Ben zaten iki roket atıyorum. Bak ikili roket atıyorum. Gördünüz mü? İkili roket. Ulan sen arkadan da roket atıyor. Ben şimdi arkayla mı ilgileneyim, seninle mi ilgileneyim? Hayır ya, bıçak at roket at. Tamam şu bir tane roket at. Bir tane roket atsam onu engelle. Kardeşim gidip böyle yer değiştirme ya. Tamam onu uçurdum. Bu iki dakika oraya sersemledi. Bir de sersemliyor bu. Sersemleme üç, üç saniye sürüyor ya. Resmen sersem bunu arttıracağım ben oyunun ayarlarında. Biraz ilk başta arttırmam gerekiyor. Sersemletme tuşuna bastım. Ha şunu. Kim ateş ederse sersemliyim. Tamam sersemledi o. Ben adam abi. Ha. Oy. Güzel tıklama yapmak. Ben daha iyi. Al bunu. Sersemletme tuşu bitti. Allah kahretsin. Vur lan. Vur lan. Arkama geçip durma lan. Arkamda. Hadi hadi öl ya. Ya ben seninle... Hayır ben seninle niye uğraşıyorum? İnsana dönüşsem daha iyi olur. Evet. Şunu yapacağım ya. Tam şunu yapacağım bak o biraz. Tabii dur olduğun yerde. Dur işte yapacağım. Ha? Gel bakalım. Şimdi seni ne yapacağım ben iyi biliyorum. Fırlatayım mı?
Eee, Springman öldürmesini bekliyordum. Dans ediyorlar. Böyle dans mı? Gülü gülü. Sonra savaş, bundan sonra videoyu kapatabilirim. Bu sefer çok büyük bir savaş yapacağım. G-Man'i. İlk önce eski bir Skibidi tuvaletlerin patronu. Du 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 du. Ve onu koruyacak bir sürü yandan parazit geliyor. Bir, iki. Bir, iki. Ve şu tarafları da komple hmm. Şu da olur. Askeri tuvalet. Şimdi tam şurayı önüne kap, çime tam önünü kaplayacak. Rocket Man. Bir dakika lan. G-Man'in Rocket Man canı kaç olur ben çok merak ettim. Rocket Man'in hmm, üç bir canı varmış, tamam. Olur. Bir dakika.
Ben tuvalete gideyim, ondan sonra çay yapacağım, tamam mı oğlum?
Tamam. Bunu da çok az da bunu.
Çorabı kendin giydin.
Ne?
Çorabı kendin giydin.
Hmm, tamam.
Aferin.
Burada da. Bunun canı kaç da bakamadım ki. Bunun canı ha. Çok değil ya. Paris'te altı bir yüz yüzlük önde. G-Man'i T V on bin iki yüz. O zaman G-Man'i, evet, tam tahmin ettiğim gibi. G V tam on bin yüz canı var. Ama T V on bin iki yüz. T V daha güçlü. Gerçek gerçek kameraman evrede bunda G V bile daha güçlü. Ama bak Astro G V de var. Astro G V de var da. Onu da alamıyorum reklamlı. Ne yapacağım? Neyse şimdi kameramanlara bir şey alalım. Kameramanları patronu T V ben. Aynen şöyle. G V'de kapışırdım. Hey. Biraz inşallah. Ve şimdi şurada gelecek. Noel Baba da var la, alabiliyorum.
Şimdi burayı kaplayacağım. Tam. Hmm, T V Man. Alpha T V Man'ler. Tamamdır. Şimdi burayı kaplayacak. Kameramanlar. Kameramanlar daha mı büyüktü? Evet. Neredeyse T V boyunda oha. Ve üç. Ve iki. Ve bir. Hiçbir şey karışmayacağım. Savaş başlasın. Eyvah. Oo, bu, bu da bana gelecek, kaç. Araba yok mu hiç ya? Etrafta olabileceğim. Bak dikende araba var. Burada değil, canım gidiyor. O yüzden alamam. Oha, o telefon çok hastı. Onlar üstte kapışıyor. Al. Bunlar ayrıldı. Eyvah. Orada bir, birisi ölüyor. Tek yakalamış onu. Evet. Orada kameramanımızı kaybettik. Bir tane kameramanımız yok. T V beni kaybettik. What? Sanki ben roket atıcısını sanıyorsun lan. Ha, atalım daha iyi. Aa, araba var burada. Alabiliyorum bu arabayı. Şurada jetpack'imi yeniledim. Jetpack'i yenilemek çok iyi ya. Araba az sürebiliyoruz. Hadi bakayım. Bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas gaza. Oley! Kaldım burada. Adamlar arasından geçemedim. Öldürebiliyor muyum? Aa, canları gidiyor mu bunlar acaba? Merak ettim. Ay, Cime... Cimen'i uçurdum lan. Oha, Cimen'i uçurdum. Cimen öldü. Ha, Cimen'i uçurdum. Lan çok saçma bir şey oldu. Cimen'i uçurdum. Hatta Cimen dört sıfır. Ama ayak buradaymış ya, ölmemiş. Bu adamı ezerek öldürdüm. Demek ki arabayla ezerek öldürebiliyormuşuz. Hmm. Allah sizi. O adam uçurdum lan. Bir daha. Adamı uçuruyor. O zaman ben bu büyükleri uçurabiliyorsam küçükleri nasıl uçuruyor merak ettim. Üf. Paraziti ezerek öldürdüm. Oha, bir tek ben kalmışım. Arabayla öldürebilir miyim acaba hepsini? Olur. Olur. Ya. Arabamı roket tutuyorlar. Aa, roket kovalıyor. Tamam, ben ne yapacağımı biliyorum.
Buraya kadar gelmesinler şimdi. Hızlıca yapmam gerekiyor. Nerede? Heh, burada. Hadi şimdi gelin bakayım. Hop. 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 İşte bu kadar. Hadi gelin lan şimdi sıkıysa. İyi bak. Heh. İşte şimdi gelin lan sıkıysa. Ha, sıkıysa gelin. Burası da kapalı, evet kapalı. Üstü kapalı değil ama. Gelin lan sıkıysa. Arabam burada. Canım arabam benim. Evet. Burada şöyle bir şey yapalım. Evet, eğer canımız sıkılırsa diye buradan uçarız. Burada odaları ayırdım. Burası garaj. Burası garajımız. Hmm. Şurada da o zaman evimiz olsun. Neden olmasın? İşte evimiz. Kutup ayısı. İyi. Kutup ayısı. Aa, gerisi burada kalmış. İyi ama merhaba. Arkadaşlar savaşta kaldım. Hey! Gelmeyin diyorum size. Aa! Alın size bomba. Hayır. Öldüm. Niye daldı o? Her şey gitti. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, şöyle unutmayın, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.